Borun Sesi Gazetesi olarak e, Atatürkçü Düşünce Derneği Bor Şubesi e, Başkanı Ganime Şeren ile birlikteyiz. E, Ganime Hanım, e, öncelikle röportaj için teşekkür ederiz. E, yüksek öğretimin eğitim ve öğretime başlamasıyla birlikte, üniversite e, öğrencilerimizin eğitime başlamasıyla birlikte e, burs verdiğinizin bilgisini aldık. E, bununla ilgili detaylı bilgi istemek için sizi, sizinle birlikteyiz şu an.
Evet, öncelikle derneğime hoş geldiniz. Ee, çok teşekkür ediyorum sizlere de. Ee, Atatürkçü Düşünce Derneği Bor Şubesi e, gücü nispetinde her yıl üniversite öğrencilerimize burs veriyor. Tabii ki yardımseven halk e, ve üyelerimizden destek olanlar, değişik kurul, kurum ve kuruluşlardan aldığımız e, destek nispetinde biz de bu bursu her yıl veriyoruz. Bu burs çocukları Ekim ayında başlıyoruz. Burs yönetmeliğimiz doğrultusunda sekiz ay veriyoruz. Ekim ayında başlayıp Mayıs ayında verip bitiriyoruz. Sonra yazın yine müracaatları alıyoruz. Formumuz ve öğrencilerden bazı dokümanlar, bilgiler aldıktan sonra daha sonraki senede yine Ekim ayında devam ediyoruz.
Peki Sayın Başkan, e, ön lisans dört yıllık ayrımı veya e, bir, bir yıl boyunca verelim, ikinci yıl e, bitirelim gibi bir durum söz konusu mu? Yani bir öğrenci geldiği zaman size e, başvuru yaptığı zaman burs almak için e, ne kadar süre e, daha alabiliyor? sekiz ayın üzerine diye konuşalım.
Bir yıl için, yani bir yılın içerisinde sekiz ay veriyoruz. Biz burs yönetmeliğimiz doğrultusunda veriyoruz bunu. Ekim ayında başlar, Mayıs ayında verir, biter. Bu şekildedir. Biz çocuklara her yıl e, alabilme, verebilmek için e, bir çabamız oluyor, yaptığımız etkinlikler oluyor, görüşmelerimiz oluyor. E, Yani bu biz havuzda topla, topluyoruz, seneye hazırlık amaçlı topluyoruz. Sonra müracaat eden çocuklarımıza veriyoruz. Şimdi biz dört yıllık, iki yıllık diye e, ayrım yapmıyoruz. Çünkü çocuklarımız e, mağdurdur, iki yılda da mağdur olacaktır, dört yılda da ve bazen de böyle e, elinde olmayan nedenlerle, örneğin bu pandemi döneminde o falan e, çocuklarımız bazı derslerini veremedikleri oluyor ama biz onlarla sohbet sırasında bir an evvel bitirmelerini istiyoruz. E, uzatanlara da biraz daha müsamahalı davranıyoruz.
Tolere, tolere ediliyor anladığım kadarıyla.
O şekilde e, iyi niyetli olarak karşılıklı e, böyle anlaşmalı gidiyoruz.
Peki başkanım, bin dokuz yüz doksan altı yılında Bor'da faaliyetlere başladı dernek. E, yönetim ve e, siz, siz de üyeydiniz anladığım kadarıyla ilk kur, kurulduğunda.
Şöyle oldu, ben e, biliyorsunuz emekli öğretmenim. E, Ben bin dokuz yüz doksan altı yılında emekli olduktan sonra e, Ankara'dan bir grup Gelip evimi ziyaret ettiler ve böyle bir dernek şubesi açılmasını istediler. O zaman Niğde'de vardı. Niğde'deki arkadaşlarla da işbirliği halindeydik. Ee, ve Atatürkçü Düşünce Derneği olduğu için e, ben yirmi dokuz Ekim doğumluyum. Ben doğuştan Cumhuriyet çocuğuyum ve çok hassasım. Bu konularda da e, çok öğrenci yetiştirdim. O nedenle bu derneği geri çeviremezdim. Kurucu başkanım arkadaşlarımla beraber doksan altı yılından beri devam ediyoruz. Çok etkinlikler yapıyoruz. E, burada da ilklere imza attığımız etkinliklerimiz oluyor. E, doksan altı yılında kurulduk, devam ediyoruz. Biliyorsunuz bizim merkezimiz Ankara, Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi. Ee, kurucumuz Muammer Aksoy e, ve ne yazık ki kurulduktan sonra otuz bir Ocak'ta vefat maalesef katlediliyor.
Hayatını kaybetti.
Katlediliyor. İşte o şekilde çok devrim şehitleri de verdik.
Evet.
Bor Şubesi olarak biz kuruluş amacımıza hizmet ediyoruz.
Evet.
Bütün kurum ve kuruluşlarla işbirliği halindeyiz. Belediyelerimizin desteğini alıyoruz, kaymakamlıktan destek alıyoruz. E, tüm kurum ve kuruluşlarla etkinliklerimize katıyoruz, misafirlerimiz oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz çalışmalara.
Diğer,
E, tiyatro çalışmalarımız oluyor, e, gezi etkinliklerimiz oluyor, söyleşilerimiz oluyor, konserlerimiz, Cumhuriyet balolarımız ve fener alaylarımız.
evet, katıldı.
Daha çok bunları sayabiliriz. Biz bunları hatta fener alaylarımızı şöyle yapıyoruz. E, odalar, e, kuruluşlar, herkesten birer temsilci alarak onlarla konuşuyoruz, tartışıyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği önderliğinde yapıyoruz. Ee, biz hiçbir e, kuruluşu ayrı tutmuyoruz. Gecelerimizde her bir siyasi partiden de olsa, kurum ve kuruluşlardan da olsa ayrı ayrı masalar oluşturuyoruz. Çünkü bu ülkede e, kurucu liderimiz e, Atatürk'ün izinde giderek hem sosyal, ekonomik, dış e, ülkelerle bağlantılarımız, hep bütün çözümün Atatürkçülükte olduğunu, Kemalizmde olduğuna inanıyoruz ve derneğimizde e, amacına hizmet ederek bu derneğimizi yaşatıyoruz.
Bu yıl kaç öğrencimize, öğrenciye daha doğrusu kaç üniversite öğrencisine burs verildi?
E, işlemlerimizi yaptık, e, yönetim toplandık, hep bütün işlemleri yarın çocuklara ilk aylıklarını çocuklara bursumuzu vereceğiz. E, bu yıl kırk iki öğrenciye burs veriyoruz. Geçen yılda kırk altı öğrenciye vermiştik ama biz e, başvuran bütün çocuklarımıza bu yıl e, yine kırk iki öğrencimiz müracaat etti ama biz e, geçmişten devam ettiğimiz okulunda mezun olamayan öğrencilere de e, yarıda bırakmıyoruz.
Burs verelim.
E, onların üzerine yeni müracaatlar al- alarak devam ediyoruz.
Peki başkanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Size çok sağ olun.